Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Bu videoda Ekim ayında sizleri neler bekliyor onları anlatacağım. Ekim ayında e, Merkür ve Mars etkin açılarla e, rol oynuyorlar gökyüzünde. E, Uranüs olayları tetikleyen gezegen olarak görev alıyor ve e, yılın son üç ayı yine hareketli geçecek. Kasım ayında bir e, ay tutulmamız var. Aralık ayında bir güneş tutulması ve Venüs'ün retro hareketi var. Kasım ve Aralık öncesi de Ekim ayının gündemi oldukça yoğun. Evet, ilk Merkür'ün retro hareketiyle başlıyoruz Ekim ayına. Eylül'ün sonunda Terazi burcunda retro harekete geçmişti Merkür ve Ekim'in yirmisine kadar da bu hareketine devam edecek. Ekim ayında Merkür'ün bu hareketi bizler için önemli olacak. Her zaman söylediğimiz gibi Merkür'ün retro hareketinde özellikle yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir işe başlamak çok verimli değil. Mümkün olduğunca sorunlu olan ilişkilerle ilgili çözüme gitmek, o mevcut eksik işleri tamamlamak bu süreci daha verimli geçirmeye yol açıyor. Sizler Merkür'ün retro hareketinde daha çok eski ilişkiler, unutulmamış ilişkiler, tamamlanması gereken ama tamamlanmamış konularla ilgili e, yoğunluk yaşayacaksınız bu dönemde. Biraz daha içe dönmek, kendi iç süreçlerinizle baş başa kalmak, gözden kaçan olayları incelemek bu süreci daha e, verimli geçirmenize yol açacak. iki dört Ekim'e baktığımız zaman olumlu açılar var. Bu süreçte E, sezgilerinizin yüksek olduğu e, gün olacak iki dört Ekim arası. Psikolojik e, olaylarla ilgili, psikolojik süreçlerle ilgili daha rahat ilerleyebileceğiniz günler, destekli günler. Fakat beş Ekim'e dikkat etmek gerekiyor. beş Ekim'de aşk hayatıyla ilgili bir takım yanılgılara düşmek söz konusu. O, e, bu yüzden daha dikkatli olunması gereken bir gün. altı Ekim ise Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor altı Ekim'de. E, bu yeni aya Mars eşlik ediyor. Merkür zaten e, retro konumda. Uranüs de e, sert açısıyla olaya hareket katıyor. E, ani olaylar, e, beklemediğimiz gelişmeler bu dönemde oldukça karşımıza çıkacak diyebiliriz. Ağırlıklı konular terazi yeni ayı olduğu için ilişkiler olacak. Geçmişten gelen, tamamlanmamış, bir yanı yarım kalmış ilişkiler daha çok e, gündemimize gelecek. Sizlerin odağı da bu dönemde daha fazla geri plana itilmiş, Görmezden gelinmiş korkularla ilgili olacak. Yani hem ilişkiler hem de e, bu ilişkilerde geri plana ittiğiniz, e, görmezden geldiğiniz korkular daha çok gündeminize gelecek. Bilinçaltı konuları e, altı Ekim yeni ayı ile birlikte daha yoğun etki altına alacak sizi. E, ikili ilişkiler üzerinden çok fazla e, fark edişler yaşayabilirsiniz. Korkularınızı belki ilişkilerde yaşadığınız beklenmedik e, olaylar sebebiyle ortaya çıkaracaksınız. Bunlarla ilgili belki bir adım atacaksınız, karar vereceksiniz. E, altı Ekim civarında bel ve böbrek sorunlarında e, artış olabilir. Hassasiyetiniz varsa bu alanlara dikkat etmekte fayda var. yedi Ekim'de ise bizim sevgiyi nasıl ifade ettiğimizi ve nasıl ilişki kurduğumuzu anlatan Venüs Yay burcuna geçiyor. Venüs'ün Yay burcuna geçişi beş Kasım'a kadar devam edecek. Hepimizi aslında bu dönemde Venüs Yay geçişi ilgilendiriyor, etki altına alıyor. İlişkilerle ilgili daha iyimser bir bakış açısında olacağız hepimiz. Daha e, sosyal olmak, e, daha aktif olma ihtiyacı içindeyiz. Fakat siz akrepler ve yükselen akrepler bu dönemde daha fazla kendi yeteneklerinize odaklanıyor olabilirsiniz. Yani mevcut yeteneklerinizi ortaya çıkarmak için daha fazla efor sarf etmek isteyebilirsiniz. Kazançlarınız konusunda daha şanslı olacağınız bir dönem olacak bu dönem. Ve on iki Ekim'de de Satürn ileri harekete geçiyor. beş aydır retro harekette olan Satürn on iki Ekim itibariyle düz hareketine geçecek. Bu dönem itibariyle ailevi konularda, ebeveynlerle ilgili alanlarda ya da evinizle ilgili, gayrimenkullerle ilgili konularda biraz daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir. Bu alanlara daha fazla eğileceksiniz. Belki üzerinizde bu alanlarda bir baskı da hissedebilirsiniz ama Satürn'ün bu geçişi sorumluluk yüklemekle birlikte o sorumluluğu aldı, alırsak ödülü de güzel olur. Bu yüzden mümkün olduğu kadar almamız gereken sorumlulukları göz ardı etmeyelim bu süreç içinde. on beş Ekim'de evle ilgili eksik kalan bir takım konuları e, tamamlayabilirsiniz. Ebeveynlerle olan ilişkilerinizde e, gayet güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Olumlu bir açının etkisi var on beş Ekim'de. on dokuz Ekim'de ise şans gezegenimiz Jüpiter ileri harekete geçiyor.
E, ileri hareketine geçmeden önce de on yedi on sekiz Ekim'de durağan pozisyonda ve Mars'la bir e, olumlu açısı var. Bu olumlu açı hepimize gayet cesaret verecek, harekete e, geçme enerjimizi arttıracak. Fakat gölge günlerde, Jüpiter'in gölge günlerinde e, olduğu için bu açı, yani durağan konumda olduğu için bizi gölge etkileyebilir. Olduğundan fazla e, özgüven duyabiliriz kendimize ve daha cesur davranıp e, cesur adımlar atabiliriz. Sizler bu dönemde e, bazı olayları tamamlandırma, sonlandırma enerjisinde oldukça motive olacaksınız. E, fakat dediğim gibi özgüven fazla olacağı için bu dönemde biraz daha sorgulayarak hareket etmek e, daha sağlıklı olacaktır. yirmi Ekim'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunaya Mars ve Plüton da eşlik ediyor. Sert açılar var, sert bir görünüm olan bir dolunay. altı Ekim terazi yeni ayıyla fark edip de e, harekete geçtiğiniz alanlarda denge kurabildiyseniz e, bu dolunay daha rahat geçecek ama denge kurulmadığı düşünülüyorsa bu alanlarda bir takım e, tamamlanmalar, bitişler e, yaşamak isteyeceksiniz. Mümkün olduğu kadar sorumluluğu paylaşılmayan e, ilişkileri bitirme eğilimi var. Özellikle sizin de günlük düzen içinde sorumluluğu paylaşmadığını düşündüğünüz ilişkileri bitirme enerjiniz yüksek olacak. Bu dönemde e, bir takım haberler alabilirsiniz, bazı dedikodular duyabilirsiniz. Gerçeği çok da yansıtmayan e, sözlere e, maruz kalabilirsiniz. E, psikolojik anlamda kendinize çok yüklenmemeye çalışmanız gereken bir dolunay süreci. Aksi takdirde sağlığınızla ilgili bir takım sorunları tetikleyebilir bu dolunay. Dolunaydan sonraki on güne baktığımızda gerilimli enerjinin devam ettiğini görüyoruz. on yedi yirmi iki Ekim arasında yakın çevreyle olan ilişkilerde baskıcı tavırlardan uzak durmaya dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda gizli düşmanlıklarla bu dönemde karşılaşılabilir. Onlara karşı da tedbirli olmakta fayda var. yirmi dört yirmi altı Ekim ise aşk hayatında ani gündemler oluşabilir. Hiç beklemediğiniz şekilde e, gelişmeler söz konusu olabilir. Bu dönemde de çok fevri karar vermemek önemli. Ve ayın sonuna geldiğimizde otuz Ekim tarihinde sağlık konusuna dikkat etmek gerekiyor bu dönemde. Mümkün olduğunca stresten uzak durmak siz akrep ve yükselen akrepler için daha faydalı olacaktır. Evet, gündemi yoğun bir Ekim ayı bizleri bekliyor. Hepimize keyifli ve sağlıklı bir ay olmasını diliyorum. Kasım ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.